Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok beklenen soru cevap videosu çekiyorum. Bu arada bu şekilde avatarlar kullanayım mı, yorumlara yazın. Ee, bu arada videoya alınamayanlar üzülmesin, part ikide çekeceğim. O zaman başlayalım. Tuzlu Erik üç yüz seksen demiş ki gerçek adın ne ve kaç yaşındasın? Adım Alya, on beş yaşındayım. Diğer soruya geçelim. Star Kitty demiş ki kaç yaşında sosyal medyaya başladın? Daha yeni başladım, yani on beş yaşında başladım. Bir diğer soruya geçelim. Real Rosam demiş ki bu arada sorularını teker teker yanıtlayacağım. Neden bu kadar güzel ve kibarsın demiş. Bu yorum beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim böyle düşündüğün için. En sevdiğin ve çalabildiğin müzik aleti ne demiş. Aslında gitar çalabilmeyi çok isterdim ama çalamıyorum. Gerçek ismin ne demiş. Dediğim gibi Alya. Hangi burçsun demiş. Koç burcuyum. Hoşlandığın biri var mı demiş. Yok. Ve son olarak yüzünü gösterir misin demiş. Göstereceğim. Ama iyi bir yere gelince. O zaman diğer soruya geçelim. Moon demiş ki dizi çaldın mı? Hayır, çalmadım. Astramstar demiş ki ne zaman eski diziye geri döneceksin? Gelecek editliyorum, bu yüzden abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Demiş ki seni çok seviyorum, mükemmelsin, gerçekten çok mutluyum bu övgüleri bana layık gördüğün için. Son olarak kötü yorumlar yapanlar hakkında ne düşünüyorsun demiş. Evet, kötü yorum alıyorum ama ben de insanım. Ve dizi yapmak gerçekten emek istiyor, oturduğum gibi yapamıyorum. Beni savunduğun için teşekkür ederim. Diğer sorumuzu Avifilar Walar yapmış. Demiş ki kaç yaşındasın? on beş yaşındayım, onuncu sınıfa geçtim. Betül Topçuoğlu demiş ki nefretten doğan aşk kanlı balo ile bitti mi? Devamı gelir mi demiş. Hayır, bitmedi, gelecek. Ee, Lisa Wells demiş ki dizileri hangi platformdan yapıyorsun? CapCut'tan yapıyorum, düzenlemeleri de Adobe'den yapıyorum. İkinci olarak da evet, devamı gelecek. Farklı soruları yanıtlayacağım çünkü video uzuyor. Robux'um var. Blox World sayesinde doksan A yakın Robux'um var. Sevgilim yok. Roblox dizisi yapmaya aslında şöyle ki benim Ask Roblox'tur diye bir TikTok kanalım var. Bayağı takipçisi var. Ben de gaza geldim, Yet kanalı açtım. Sizin bana attığınız güzel yorumlar benim motivasyon kaynağım. En sevdiğim şarkı bu aralar Katseye Gabriela çok dinliyorum. Size de öneririm. Bu kanala beş K abone olursam hem de P K X D içerikleri üretmeyi düşünüyorum. Çünkü oyunda çok ilerledim. Ama sizin fikirlerinizi de almak istiyorum. Yani hem Roblox hikaye hem de P K X D içerikleri üretsem olur mu sizce? Sayısalcıyım ve evet, istek parça koyarım. Bugünkü video buraya kadardı. Sorularınızı cevapladım. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz.